Bugün burada Arifiye Ana Bakım Fabrikası'nda sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Yaklaşık dört yıl önce de bu tesisi birinci Ana Tamir Fabrika Müdürlüğü adıyla Milli Savunma Bakanlığı bünyesine aldık. Ardından iki bin on dokuz yılında Milli Savunma Bakanlığımız ve bu bakanlığımıza bağlı ASFAT ile B M C şirketi arasında imzalanan protokolle fabrikada yeni bir dönemi başlattık. Altını çizerek tekrar ediyorum. Fabrikamızın mülkiyeti hazinenin, tahsisi Milli Savunma Bakanlığımızındır. Yani burası devletin malıdır, tapusu devlettedir, öyle de kalacaktır. Fabrikanın işletmesini yürüten firma Türk firmasıdır. Burada çalışan işçilerimizin kadroları Milli Savunma Bakanlığımıza bağlı ASFAT'ta bulunmaktadır. Üretim eskiden olduğu gibi Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ihtiyaç ve talepleri doğrultusunda askerlerimizin kontrolünde devam etmektedir. Yaklaşık dokuz yıl önce on beş Kasım iki bin on ikide burada iki yüz kırk dördüncü Fırtına obüsümüzün gövde kaynağını sizlerle birlikte atmıştık. Bu fabrikamızda iki bin on altı yılına kadar iki yüz seksen fırtına obüsü üretilerek Türk Silahlı Kuvvetlerimizin hizmetine verildi. Türk savunma sanayinin gurur abidesi olan bu fabrikamızı yeni yatırımlarla, yeni insan kaynağıyla, yeni inşallah kabiliyetlerle geleceğe taşımak boynumuzun borcudur. İnşallah Altay tankımızın da kendi sınıfının en ileri sistemleriyle donanmış olarak sahada görev yaptığı günleri yakında göreceğiz.